Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımız derken oradan yani benim.
<laughs> Evet, bugün waffle yapacağız. Ben yapmayacağım, tamamen kardeşime bırakacağım bu olayı çünkü hiç becerikli değilimdir.
Ben de yiyen tarafım.
<laughs> Her türlü yer. O halde ise <laughs> başlayalım.
Seni oradan alalım.
Evet, ben kameranın arka planına geçiyorum. İşi size bırakıyorum.
Sana güveniyoruz.
Malzemeleri isterseniz açıklamaya başlayın yavaş yavaş.
O zaman seni buraya almamız gerekiyor.
Niye?
Evet, tek tek
Ha,
Gösterelim.
göstermek.
kamera açısından mı? Tabii ki de geliyorum.
Zaten tek yaptığı şey yemek ve
Devam et.
video çekmek.
<laughs> Evet, malzemelerden başlayalım.
<laughs> Başka yaptığı bir şey yok.
Bir adet çırpıcı. <laughs>
<laughs>
Blender. <laughs>
Blender.
Tamam.
1,5 su bardağı unumuz var. Bir yemek kaşığı bu ne?
Oo.
Şekerimiz var. <laughs>
Bu ne? Bu ne bir bızdık. Tuz galiba.
Tuzumuz. Bir çay kaşığı tuzumuz.
Tam ölçülü.
Evet. Bir su bardağının 1/4'ü kadar sıvı yağımız.
Ölçtü.
2 tane yumurtamız, sütümüz, şekerli vanilimiz ve kabartma tozumuz.
Evet.
Bu güzelce bir reklamda yaptık orada ama neyse. <laughs> Tabii olmazsa olmazlar.
Ve üstüne
Soslarımız.
Soslarımız ve meyvelerimiz.
biz çilek ve muz tercih ediyoruz.
Bu meyveleri kesme işlemlerini ben yapacağım.
Pek güvenemiyoruz.
Diğer bütün her şey. <laughs>
Pek güvenemiyoruz bu konuda ama nasıl olacak?
Evet, buyurun Cansu. <laughs> Buyurun Cansu Hanım.
Evet. Ne yapalım? Seni bekliyorum.
Ne yapalım derken <laughs> waffle yapacaksınız diye biliyorum ama.
Çok heyecanlandım.
Beraber yapalım.
<laughs> İlk kez yapacakmışım gibi.
Gel o zaman sen çırp.
Hayır Duygucuğum, sen devam eder misin bu olaya?
Ne yapıyoruz önce?
Öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz.
Evet. Sonra tek tek malzemelerimizi koyacağız.
Şey demiştin demin, sen söyle adını.
Yok, ayırmadan yapacağız.
Yumurta. Tamam.
Hiç gerek yok.
<laughs> İki iş aman alemi yok.
Evet, hiçbir fark olmuyor.
Sonrasında şekerlerimizi koyuyoruz.
Şeker.
Şekerimizi. Sonra bunu karıştırıyoruz. Öncelikle şöyle biraz
Kabartma tozumuzu sonradan koyacağız. Vanilyamız, yağımız. Evet.
çırpılıyor.
Çırpılırken bir şey söylemek ister misin?
Güneş de söylemek ister misin?
Kaç dakika çırpacağız bunu? Köpürene kadar.
<laughs> Köpürene kadarmış.
<laughs> Çok fazla çırpmak istemeyenler için az buçuk böyle bulaşık deterjanı falan koyarsa çabuk köpürür. <laughs>
O kadar da yapmayalım arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi tuzumuzu koyuyoruz.
Evet.
tuzu önceden koysan ne olurdu?
Olmazdı.
Sebep?
Bu
Erimezse?
Sonuçta hepsi karışıyor.
uydurdu şu an uydurdu.
<laughs> O bence olmaz.
<laughs> Şu an ya finalde hepsi karışıyor.
Evet, hepsi karışacak ama bence olmaz.
Ama öncelikle bunun şekerli yumurtayı karıştırman gerekiyor ki daha güzel olsun.
Güzel çırpılması için.
Peki. Bütün her şeyi şu anda dahil ediyoruz herhalde.
Evet.
Aslında bunu da şey yapabiliriz, süzebiliriz. Süzmek ne demek?
Sizce
Elemek.
Evet, açıklamalarla. Bu arada kolların çok yumuşak.
La ilahe illallah ya.
<laughs>
Süzdüğün hiçbir şey kalmadı içinde, neden?
Elemek, süzmek değil de elemek. Hani unu da ele derler ya.
Yani en azından o totosu.
Peki. Ama bunda kaldı.
Bakar mısın?
Tamam, onları at ya.
Belki onda bir sıkıntı.
Onlar çöp.
Abla sen de buraları topla istersen.
Toplamacı başı olarak arkadaşlar.
<laughs>
Pardon. Bunların hepsini hamileyim diye yapıyorum.
Biz Kütahya'dayken bunu elimizle yapardık.
Kütahya'da nerede?
Ne yapar? Çırpmayı mı?
Evet, tahta kaşıkla.
Oh. İşkence.
Kendisi Kütahya'da okuyunca.
Reklam yapma.
Reklam Dumlupınar Üniversitesi Ekonometri Bölümü kişisi.
Şimdi unumuzu koyuyoruz.
Ha bu arada şeyi de söylememiz lazım.
Unumuzu daha önce erimiş miydi?
Waffle yapmak için bir makinemiz yok. Öyle yapacağız.
Onun için buzluğumuz var.
Hani makinesi olmayanlar için. Ha, onun için de
Bir krep tavamız var.
Krep tavamızı.
krep tavasını kullanacağız.
Evet. Ve rahat dökülebilmesi için çık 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 çık.
Onu şu anda çekmedim.
İsmini tam olarak biz de bilmiyoruz.
<laughs> Ne demiştik demin adına?
Bızdık.
<laughs> Bızdık.
Evet. Acaba kaç tane çıkacak?
Hı?
Kaç tane çıkacak?
Tahminen kaç tane çıkacak Duygu?
O kadar uzun zaman oldu ki yapmayalı. İnan hatırlamıyorum.
Ama en son yaptığımızda 4 tane falandı galiba.
Hatırlamıyorum.
Ah! Çikolatalarımız.
Aa.
Çikolatamız var mı?
Aa!
Yani videoyu çekiyoruz ve çikolatamız yoksa ağlarım.
Aa!
Daha tabii ki de çikolata olmazsa olmaz yani.
Aa.
Oo.
Hadi bunu kullanalım.
O detayı hiç düşünmememiz.
Ha sen geçen biz marketteyken bunu onun için aldın yani.
Hayır, onun için almadım. Nutella aradım. Nutella bulamadım. O yüzden bunu aldım.
Bir de geçenlerde arkadaşlar bununla ilgili de bize bilgi verin lütfen. Kaç ay evvelsine aitti o? Geçen bana sordu yani bir tane çikolata.
Ya sen niye rezil <laughs>
Hayır. Mutfağın derinliklerinde bir tane
Nereden buldun?
Nutella gibi bir şey buldum.
Nutella gibi şeyler.
Yani markasının anlamında söylüyorum.
Nutella. Torku'nun.
Ha, Torku'nun çikolatasını bulduk ve bayağı biz geçtiğimiz sene tatile giderken aldığımız <laughs> şey onu bulduk.
Temmuz ayında. Şaka yapıyorsun. Hayır, hala duruyor.
Bozuldu mu bozulmadı mı onun tedirginliği içerisindeyiz ama umarım bozulmamıştır yani.
Ama son kullanma tarihi 2021 diyor.
Ama açılmış bir ürün yani.
<laughs> Önümüzdeki sene tam biterken yiyelim onu.
Bilemedik. Evet.
Bu nasıl çıkıyor be?
Boş ver, çıkartma.
O zaman bunu böyle.
Direkt çekince çıkıyor da biraz zor çıkıyor.
Şuradaki çok az bir beyaz çikolatamız var.
Beyaz çikolatamız da varmış. Onu eriteceğiz mi?
Onu sadece Güneş Hanım yiyecek, üzgünüm.
Onu sadece Güneş Hanım.
Şaka şaka size veririz birazcık.
Şimdi bunu içine koyalım. Daha rahat servis.
İsmine bızdık adı verdiğimiz.
Bızdık.
Bermer usulü eritelim bunda, değil mi? Evet.
Aynen.
Bence. Aa, dışarıda göbek atıyorlar.
Evet. Sokağa çıkma yasağında.
Sıradan
Sıradan bir günde
Çok sıradan bir gün.
bir şey çelik tepme hepsi sanayi.
<laughs> Bunları söylemeyelim şimdi.
<laughs> tam büyütmeye gerek yok arkadaşlar.
<laughs> İnsanları kendimizi düşman etmeyelim boşuna.
Ay.
Hayır, hamile insanı da bu kadar çalıştırmak.
Evet, waffle. Çalıştırma işi de. Evet, sen ne yaptığını anlat bana. O çikolataya ne olmuş öyle?
Aşkım erimiş.
Ha.
Şimdi tekrar eriyecek.
Şimdi bu çikolatayı da eriteceğiz. Nasıl eriteceğimizi anlat.
Bermen usulü eriteceğiz.
Ne usulü?
Bermen usulü.
Verme. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Sadece eriyeceğini biliyorum.
Suyla.
Suyla eriteceğiz desem ne olur?
Kaynayan suyla eriteceğiz.
Allah.
Daha havalı oluyor öyle söyleyeyim.
Allah Allah. Biraz sonra da ben bunları kesme işine girişeceğim. Yani illa beni de bulaştıracaklar, onu biliyorum da.
İnanamıyorum.
<laughs> Yan yan bakılıyor bana gene.
Sadece baktım gördüğünüz gibi.
Evet, YouTube'a girdik. Bayağı benim zorlamamla dahil oldunuz. Bu hususta neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, insanların bulunması güzel bir şey bence.
Evet, benim zorumla girdiniz ve
Önceliği ablama veriyorum.
insanlar bunu bilsin, bunda hiçbir problem yok. Duygu zaten olur, benim için hiçbir sıkıntı yok diyordu. Hala Cansu'yu hala ikna etme çabasındayım.
Yok, istersen onları ben yıkayayım.
Şu an video çekiyor olsak da beni dinlemiyor, ayrı mesele de.
Sen şu şeyi aç. Makineyi.
Keşke onları sonradan yapsaydım.
Makinenin için çekmeyelim, pistir mistir. <laughs>
Yok, gayet temiz. Ferah.
Tamam canım, sen yiyebilirsin.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi biraz buraya yağ dökeceğim.
Ha
Şuraya atma.
Küçük gözü alıyorum, evet.
krep tavasına mı?
Küçük gözü alıyorum. Krep tavasına birazcık yağ döküyorum.
Tamam. Yağ miktarı da önemlidir muhtemelen. Ha, çok azmış.
Yok değil.
Yani çok az koyuyorum ben çünkü yağlı sevmiyorum.
Yapışmaması için.
Aynen yapışmaması için.
Yapışmasın yeter.
Tamam. Şuradan bir yandan da ışığımızı açalım da.
Çok özür dilerim Soner'cim. Koluna çarptım ama.
Görüntüdeki titremenin sebebi tamamıyla Cansu, benden bilmeyin lütfen.
Aslında beceremez bu tarz şeyleri ama.
Evet, bir yandan çikolatamız erimeye çalışıyor.
Pardon.
Çok aranıza giriyorum ben, farkındayım ama.
Yok yok yani hiç sorun değil.
Abla o tabağı mı yapacağız?
Ne canım?
Büyük tabak çıkarsana.
O tabakta ben meyve yapacağım.
Tamam.
Abi meyvelerini ben yapacaktım.
Tamam.
O zaman sen de bir yandan yap istersen.
Ben sana 3 ayrı tabak vereceğim.
Bir yandan yerim ama ben.
Bir anda <laughs>
<laughs>
Ya ama çay demlemedik. Hemen bu çayı ben
demleriz.
Evet, çaysız olmaz tabii ki.
ısıtıyorum.
Demlemek için suyunu kaynatıyorsun. <laughs> Bakma.
Evet, bir dakika dur. Bızdıktan <laughs> sıkınca adı bızdık onun artık. O kadar mı?
Yayacağım ya bir de bunu.
He.
Evet. Bence yeterli, çok da abartmayayım.
Şuradan kaşık alayım mı? Yani bizim için şeklinin çok önemi yok.
<laughs> Waffle olsun yeter.
Yay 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 yay.
Aynen, bilemiyorum sizi.
Birazcık daha yaymalısın.
Kalp şeklinde yapalım.
Birazcık daha. Sallasak mı acaba? Biraz. Evet, şöyle mesela.
İşte mutfak bilgisi olunca insanın.
Daha iyi oldu sanki.
Şuradaki bir pütürlük görüyorum, o ne?
Nerede görüyorsun?
Waffle yapmayı bilmeyebilirim.
Tamam.
<laughs> Ama
Ne?
Boş ver, bir şey olmaz.
hayır hayır tuttu. Yani bir anda açılmadığı için anlatabildim mi?
Ha, bir yandan da ya mutlaka anlatmışsındır da ben anlamadım, o ayrı mesele.
Anlamadık ama. <laughs>
Merak etme, bir şey olmaz.
Evet, şimdi kısık ateşte değil mi Duygu?
Evet.
Şu an kısık ateşte pişiyor.
Evet.
Olmasını bekliyoruz. Hep göz göz oluyor.
Hı.
Buradan da 3 tane tabak alıyorum. Hepimize ayrı bir tabak.
Yalnız bu bir waffle'ın tabanı dediğimizi varsayalım.
Tabii ki de öyle.
Daha bayağı bir ürünümüz var.
Çıkar. 3 tane çıkar. Ama bu kadar büyük olduğu için 3 tane çıkar.
Malzememiz var. Hı.
Yani normalde daha küçük yapıyorduk.
Hı.
Evet, güzel oldu, güzel. Güzel gözüküyor.
Şu an hafif hafif altı tutuyor galiba, onun için yatırınca gitmiyor.
Sen o zaman meyveleri kesebilirsin. O da nedir?
Şimdi bunları nasıl keseyim? Küçük küçük mü? Ellerimi yıkamıştım bu arada, sıkıntı yok.
Hemen hemen bir tane göster.
Şöyle mi? Şöyle şöyle kesiyorum.
Evet. Evet. Kestiklerini tekrar oraya koy muzları. Burada bir tane.
Ay peki başımın ağrıması?
Baş ağrısı bizde de var.
Ya MasterChef'e gidecektim ben. Dediler ki rekabet ortadan kalkar. Onun için gitme dediler.
Bunları rüyasında görüyor bu arada.
Evet. Muzları ben kestim. Şu an arkamdan bir şeyler çevirmeye çalışıyorsunuz galiba.
<laughs> Yok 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 hayatım, sen devam et hiç.
Nasıl, muz kestim diye MasterChef.
Çikolata hiç aklınıza gelmedi mi?
Hiç gelmedi. Çikolata hiç aklımıza gelmedi de onu konuşuyoruz.
Çikolata aklınıza gelmedi. Çok tatlısınız.
Benim geldi hayatım, sizin gelmedi. Size sürekli eksik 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 soruyorum. Ne eksik diye soruyorum. Niye soruyorum? Boşuna mı?
Çay eksikti.
Hayır.
Aa, şu an kolumu çekiyor.
Onu da ben buldum.
Hayır, seni çekiyor hayatım. Bakayım açması kesiyorsun. Evet.
Ya dışarıda yedik yani o kadar waffle.
Aferin.
Kusura bakmayın yani.
En azından onları biliyorsun çok şükür. Evet.
Bu waffle fikri de 2 gün önce aklıma geldi birdenbire. Duygu çok güzel waffle yapıyor.
Waffle'ıma taş koydu. İnanmıyorum sana.
Kim dedi?
Çok özür diliyorum.
Bir dakika, orada bir pislik yapıldı.
<laughs> Hayır hayır.
Evet, bunu hemen Cansu'nun yaptığı iş.
Şuna bakar mısın?
<laughs>
Hemen.
Al kırdım kırdım.
Ne altını mı kaldırmaya çalıştın?
Hayatım bakacaktım.
Evet.
Yani olmuş mu olmamış mı diye.
Çık.
<laughs> Tamam, ben yerim güneşle.
Bunu ablam yiyecek.
<laughs> Ben yerim güneşle. Hemen bak şey yapıyor.
Güneşle ben yerim.
Biliyor, bug'ımı buluyor.
Siz döndürün de ben siliyorum.
Onu nasıl döndüreceğiz hakikaten Duygu?
Şeyle, spatulayla.
Ay hadi inş.
Ya da koyarız sabaha döndürürüz.
Oo.
Çilekler de efsane bu arada ha. Hiç beklemiyordum yani bu kadar güzel olacağını.
Çok.
Şu küçük parçayı da yiyeyim.
<laughs> Bir şey yapmadım. Çok masumum.
Şu da bir gerçek ki.
Bekliyorum.
Yakalandım galiba. <laughs> Şu da bir gerçek ki dışarıda waffle yemeyin ya.
Evet.
Çok kaliteli yapan yerler var evet. Ama <clears throat> evet.
Kütahya'da.
Kütahya'da yemedim, bilmiyorum. Sen yedin.
Değişmem hiçbir şeye.
Ama yani evde yaptığınız çok daha güzel oluyor. Ya da bilmiyorum, Duygu'nun yaptığı güzel de olmuş olabilir.
Evet, tat anlamında gerçekten çok güzel.
Duygu'yu size gönderemeyiz. Kusura bakmayın. <laughs>
Şekil olarak şekilleri biraz bozuk yapıyor olsa bile <laughs> tadı gerçekten çok güzel oluyor.
Ya şeklini güzel yapıyor da az evvel sen onu sabote etme. Gayet tersine çevirme şeklini gösterseydik ya. Bu arada
Aşkım bunu herkes biliyordur.
Biliyordur yani, evet.
tersine çevirdik.
Şöyle altını tekrar yağlayacağım.
Evet.
Çok havalı.
Ablam orayı bozmasaydı daha hoş olabilirdi.
Yapıştırdım ben orayı.
Olur olur. <clears throat>
Bu arada dolapta daha çilek var.
Çileklerimiz fazla bile.
Dönmemesi peki.
Çok tatlı.
Şöyle yapalım o zaman.
Evet.
Bırakır mısın?
Şekli şemal biraz yamuk olabilir. Bu nazar boncuğu diyelim.
Şunu waffle çevirme için kullanalım.
Tamam. Can, sen devam et istersen. Güzel çekimler yapalım.
Devam edeyim.
Şöyle şöyle yapıyorum ki içine alsın.
Pişsin diye.
Üstünü.
Şurası neden öyle oldu? Tutalım.
Senin yüzünden.
Evet. Evet arkadaşlar.
Benim yüzümden.
O zaman tekrardan.
Orası neden öyle olmuş?
Beni niye ifşa ediyorsun? Yere dök.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, normalde böyle çalışmaz. Şaka şaka. Hep bana yardımcı olur. Hakkını yiyemem.
At ağzına.
<laughs> Hayır, hakkını yiyemem ama o her şeyi yer.
Buradaki sinyali aldın mı?
Öyle dedi bana. Görüyorsunuz, temizlik imandan gelir. Ellerimizi yıkıyoruz hemen. Can onu öyle kaldırayım derken mevzu çıkartma lütfen.
Ay. <laughs> Evet, bu konuda çok başarılıyımdır. Bence bunu aldıktan sonra bir tanesini süsleyelim.
Tamam. Süsleme yapıyorsun.
Bu süslemeyi ben yapmak istiyorum.
Tamam.
Bunları becerebileceklerini düşünmüyorum açıkçası.
Bir şey sorabilir miyim?
O tabağı şey yapmayalım.
Şu arkadaş ne yapıyor orada tek başına?
Kim?
Hangisi?
Çikolata.
Eriyor.
Eriyor.
Suyun kaynaması bekleyelim.
Bana pek...
Karıştırmayalım. Bunu gerektirecek bir durum yok aslında ama.
Ben bunu suflede de hep böyle kaktırıyordum ya.
Sen... Evet.
Sufle. Çilek, muz. Neyse.
Sufle değil hayatım o.
Fondü.
Sufle. Ha, fondü. Ya olur öyle aklıma.
Biraz daha.
Baya parçalandı ya o. Hep Cansu'nun yüzünden değil mi?
Sen beyaz çikolatayı vermeyeceksin.
Bir dahakine küçük yapacağım.
Tamam. Bunu da şöyle koyayım.
Küçük olduğum için sen iki kişisin o yüzden.
Evet, bu benim. Kendime güzel bir tane yapayım.
Sana da büyük yapalım.
Evet, bu arada arkadaşlar bu tip videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorumlarda bunu dile getirmeyi unutmayın. Neler yapmamızı istiyorsanız yorum bölümüne yazın.
Biz onu yaparız. <laughs>
Yapabiliyorsak tabii ki yaparız.
Elimizdeki imkanlar dahilinde.
Biraz altını açtım.
Duygu da inşallah sıklıkla artık videolarımıza dahil olur.
İnşallah.
<laughs> Çok hain planları var bize karşı.
Evet, ha bu arada bu videonun ne zaman yayına koyarız bilmiyorum ama bu akşam bence bu videoyu yayına koyarız. Ne diyorsunuz?
Olur.
Olabilir.
Eğer montajını bitirirsem bu akşam yayına koyarız. Ayrıca bir video daha gelecek. Bu videoda Duygu sen içeriğini anlat istersen.
Hayır, anlatma, korkuyorum.
Bence sürpriz olsun.
Sürpriz mi?
Bence.
İyi tamam. Bir sürpriz videomuz daha gelecek.
Bence anlatmayalım.
Bekliyoruz.
Biraz kenarları olmamış gibi geldiği için.
Kenarlarını ayrıca pişiriyor.
Evet.
Biraz büyük oldu, onun için böyle oldu.
Hem öyle hem de yani
Ha, şöyle tava geniş, altındaki arkadaş küçük. Yani küçük gözle yaptığımız için muhtemelen ondan kaynaklı bir durum var.
Büyük göz alalım.
Büyük göz alırsa da fazla pişmez mi?
o sefer daha çabuk pişer, içine almaz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hemen kızarır mı?
Bana 2 dakika müsaade edebilirsen.
Evet.
Tamam.
Kütahya'da bizim küçük tavalarımız olduğu için çok fark etmiyor <laughs> böyle durumlar.
Evet, hummalı bir çalışma devam ediyor hala.
Yalnız burada öğrenci zamanlarında yapıyordu bunu.
Aynen.
Evet, bu artık.
Ya annem kargoyu almış.
Aa, evet, teyzesi Güneş için bir ayakkabı aldı.
Oo. Teşekkür ediyoruz o zaman.
Ya hemen aramak istiyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sonra ararsın Duygu. <laughs>
<laughs> Dursana abla.
<laughs> Evet, onu alabilirim.
Hop.
Yes. Şimdi en sevdiğim şeyi yapacağım.
Evet, okey. Şimdi süsleme bölümüne geçeceğiz.
Tamam, onu alabilirsin.
Nerede yapacaksın? Burada mı?
Burada yapacağım. Evet.
Ben aynı işleme devam ediyorum.
O zaman bekle, acele etme.
Benim artık burada yani aynı öyle.
Evet, Duygu tekrardan bir yenisine başlıyor şu anda.
Daha küçük yapacağım.
Burada da süslemeye başlıyoruz. Şimdi süsleme adımlarını da
Oraya devam edelim.
Tadı enfes güzel olmuş.
diyorsun.
Çok güzel olmuş.
Tamam. O zaman bunu böyle koyuyorum.
Gerçekten güzel olmuş.
Kolum çok şey.
Evet.
Süsleme olayına başlıyoruz artık.
Evet. Bu benim tamamen damak zevkime kalmış.
Soner abi sana da ben büyük yapıyorum.
Fark etmez.
Yalnız fark etmez dediğine bakmayın. Onun için fark eder. Sonra aa aşkım sen yeme istersen.
Yalnız var ya kokusu enfes. Yani şu teknoloji gelişse de şu kokuyu da artık videolarda <laughs> koyabiliyor olsak.
O kadar.
Muhteşem bir koku gelmeye başladı.
Bak sana daha büyük yaptım.
Şu salgınlardan bir kurtulabilsek.
Kesinlikle.
Gerçekten. İnanılmaz zor durumdayım. Bir an önce bitmesi için.
Abla sen beyaz çikolata istiyordun.
Evet, istiyordum.
Hala şansın var. <laughs>
Eridi mi?
Beyaz çikolata isteyip kendi waffle'ını komple simsiyah yapmış olması.
Aa. Evet,
Güzel görünüyor, güzel. Çok lezzetli de olacak. Çayımız ne alemde?
Çayı demledim.
şu an gerçekten hayal kırıklığı yaşıyorum.
Güzel. Oo.
Bir tane daha bıçak alabilir miyim? Aman bu pisliği yapacağım.
Oo, double, double, double.
Ay ay pardon.
Yavaş.
<laughs> Kendinizi biraz sonra çikolatanın içinde bulabilirdiniz. <laughs> Evet.
Başka beyaz çikolatamız yok mu? <laughs> Sadece senin için miydi o?
Peki bunun altını kapalı beklemem.
Sizin için miydi pardon? Ya olur öyle.
Hayatım, madem biraz çikolata istiyordun.
Ben beyaz çikolata istemiyorum. Fark etmez.
O zaman istemiyorsan.
Ben normal çikolatayla da devam edebilirim. Başka burada bir şey var mı ona bakacağım.
Şuralarda bir sürü çikolata. Şurada da bir şeyimiz var.
Cevizimiz var.
Lokum.
Lokum, evet. Peki.
Lokum koyabilir miyiz ya?
Hayır ya.
Dalga geçiyorum.
Çok boş konuşuyor bazen.
Yalnız var ya, malzemeyi bol tutmasına da çıldırıyorum şu anda.
Bu benim <laughs> çünkü o yüzden. Evet. Evet.
İstiyorsan soslarını biraz soğuduktan sonra koy. Çünkü böyle yumuşuyorlar. Böyle çok tuhaf oluyor o zaman.
Şu an aslında bu hoşuma gitmiyor.
Muz niye az koydum?
Çilek tercihim. Ve evet, en sevdiğim sos meyve şöleni. Evet.
Soğuyunca koy dedim ya.
Aa, evet.
Koydu bir kere, devam etmiş olmaz.
Şimdi o sıvı olacak, o halini de göster o zaman. En azından o şekilde koyulmasın diye.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yalnız var ya.
<laughs> Şu an
Çorba yaptı. <laughs>
<laughs> Efsane doldurdu üstünü. Şu an gerçekten çok güzel gözüküyor.
biraz da çikolata sos. Bu tabii
Bir waffle makinemiz vardı da işte.
evet arkadaşlar, bununla ilgili olarak
Çikolata sos da baya şey, hani dolaptaydı ya, onun için ha.
dolaptaydı, evet. Neyse şöyle şöyle.
Biraz zor damlıyor.
Bunu da mı vermeyi ısıtsak acaba? Tamam, bu kadar yeterli benim için.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an var ya, efsane gözüküyor.
Evet. Benimki hazır.
Gerçekten çok iyi.
Tamam. Bir sonraki mutfak etkinliğimizde görüşmek üzere çünkü biz waffle yemek istiyoruz.
Artık waffle'ları gömme zamanı. Bu arada waffle'ı bize kazandıran Duygu'ya çok teşekkür ediyoruz. Arkanı dönme, bir el salla.
Teşekkür ederiz. Ya şu an aklı ayakkabıda, o yüzden biliyorsun.
<laughs>
Evet ama ben ona bakmak istiyorum.
Bir an önce annem aramak istiyor.
Peki o zaman herkese teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.